Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dur lan, oyun takıldı. Supra'mı modifiye edeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben zaten bir tane beyaz bir Supra'm vardı benim böyle. Şurada bir tane Supra yazısı var. Ben bunu değiştirmeye karar verdim. Bayağı güzel bir Supra yapacağım. Yenisini de yaparız. Yenisi de var bende, eskisi de var. Arkadaşlar öncelik yapacağımız arabanın rengi şu şekilde şundan. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz ama güzel bir renk seçmeniz lazım. Güzel bir renk seçmezseniz arabanız bayağı kötü olur. Şimdi şöyle buraya girdiniz ya, ortadaki bakın 5 milyon 5000 isteyen buna giriyorsunuz. Sonra buradan bir renginizi ayarlıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Sonra tekerlek kısmına girince bilmiyorum arkadaşlar orada hangi tekerlek, ben bu tekerleği seviyorum, ben değiştirmeyeceğim. Ama siz başka bir tekerlek tabii ki de alabilirsiniz. Bu arabayı T6 yapacaktım. T6 yapamadım hala. Bu araba T6 olunca çok hızlı gidiyor çünkü. Şimdi önce araba basık. Buna ayrı bir zaman başka bir şey yapacağım ben. Şimdi şunu önce şöyle bir düzleştireyim. Aynen. Buraya 5000 gitti. Jant kısmı M4 jant bu ya. Iy. M4 sevmem ben. M5 jantı var. Burada bütün arabalarda olan bir jantlar var. Ben en iyisi kendi jantını takayım bu arabaya. Araba kendi jantı bayağı iyi zaten. Spoiler kısmında şöyle bir şey yapabilirim bu arabaya ama çok çirkin durur. O yüzden ellemeyeceğim. Video çekiyorum. Durun bir dakika. Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bir dakika dur lan. Bir çıkalım buradan da. Şimdi paranız var mı arkadaşlar? Leon. Leon alacağız bu arabaya. Çünkü Leon'suz araba olmaz eğer modifiye edeceksiniz. Benim kaç kripto var bilmiyorum hiç. Arabaları modifiye etmek için kullanıyorum genellikle. Oy 106 kripto. İlk önce bundan alacağım. 45 61 tane kaldı ya. Çok saçma ya. Şimdi ben buna koyu bir renk seçeceğim.
Önce kamerayı şöyle yapın. Tam şöyle. Tam alta alarak. Sonra bu arabayı böyle deneyin bakayım. Hangisi daha güzel? Benim arabama en çok şu renk gitti. Şöyle yapabilirim. Oha, böyle daha güzel olsun. 1 milyon isteği verdik gitti. Ses sistemi asla yapmayacağım. Ses sistemi Supra'da çok kötü. Ciddi ciddi bayağı kötü yani. Yani bayağı çok kötü oluyor abi. Şimdi Leon ışığımız güzel. Değiştiririm ben bunu başka zaman. Var Mitch. <laughs> Şimdi bu arabanın Leon ışığına göre yapacaksınız. Bir de jantını aynı renk boyayacaksınız. Ya da jantını ellemeye gerek yok. Jant aynı renkte kalsın. Şuradan gelip şu mavilerden en iyisi buna uyuyor. Ben bunu verdim. Jant kısmı kalsın ya. Cam tamam. Şimdi yanlara gelelim. Bu spreyi güzel bir şey yapacağım. Şimdi buradan bayrakla işim yok benim. Kamuflaj mı? Kamuflaj olarak bunu alacağım. Ve burada hangi renk giderse artık. O zaman yeşil çok güzel oluyor ya. Kırmızının üstüne yeşil bayağı iyi oluyor. Yani çok iyi yapmıyorum abi. Şöyle aynı tarafa da yapalım. Şöyle bayağı bana göre bayağı güzel oldu. Şu kamerayı bir de uzaklaştırmaya gelse de keşke. Tamam, güzel. Şimdi bayrak bu nasıl gidiyor? Buraya da boğa koyayım mı? <laughs> Buna Lamborghini deneyelim abi. Gel benim karşıma Lamborghini. 40 tane koyabilir. Oy bak arttırma. Almanya bayrağı ne alaka? Almanya'yı neden bu kadar büyük yapmışlar? Almanya hiç güzel yapmamışlar ve yanlış yapmışlar. Ya da Almanya değildir. Ha, Almanya değilmiş. Almanya böyle. Şimdi bir dakika. Let's go! Devam ki! Arkadaşlar şimdi arabayı böyle yaptım ben. Şimdi bir gece olmasını bekleyeceğim. Gece olana kadar ne yaparım bilmiyorum arkadaşlar. Gece olana kadar biz de ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Azıcık gezelim.
Gezelim, bir şey olmaz. Boom. Bir dakika. Buradan tam speed yapalım mı? Hadi başlayalım. Tam speed. Bu araba kaç görecek yolun sonuna kadar? 200. Ağzına <laughs> Uy! Bu arabayı yıkatalım yalnız. Ben yıkamanın oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar polise yakalanmam mı? Yakalanmam mı? Dur. Aa. Lan dur. Supra. Harika iş diyor. Güzel, biz harika işlerin kralıyız. Reklamlar. Ya reklam diye bir şey olmasa keşke ya. Rahat rahat oynardık. Şimdi ben bir numaraya gireceğim çünkü bir numarayız. Ben bu arabayı yıkatıp geliyorum. Yo. Evet. Aynen. Çıktık arkadaşlar. Şimdi burada bir drift atalım mı? Nasıl olur? Şu bidonu koyalım. Allah ananı. Allah! Uf üf üf üf. Araba çok iyi drift atamıyor çünkü full değil o yüzden. Hem gece de oluyor zaten. Abicim yavaş.
Ağzına sıçayım. Yeah!
Girdim. Burada GTR var. Şu o zaman şurada beklesek mi biz? Kaç kere modifiye ettim arabayı, hiç beğenmedim. Yine değiştirdim. Bunu da değiştiririm herhalde. Aynen. Şuraya park ettim. Dörtlüyü yaktım. Şimdi ben gece olmasını bekliyorum. Siz de artık bu videoyu bekleyeceksiniz. Arkadaşlar ben bunu gece Leon işini YouTube'da paylaşırım. Arkadaşlar kanalımda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Çünkü ben video attığımda hemen haberdar olabilirsiniz. Ve görüşmek dileğiyle. Allah! Ağzına. <laughs> Oo, güzel hareketler. Aynen. Bye.